Bir parçası olarak Beykoz'umuzda, Beykoz Belediye Meclis üyelerimiz, halkımız bugün burada gördüğü gibi şu an kısa bir an içerisinde 70'in üzerinde ünite kan tedarik edildi. Herhalde Beykoz halkımız duyarlılığı devam ettirirse güzel bir sonuç alacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Kış aylarının gelmesi ve kan bağış stoklarında yaşanan azalma nedeniyle sosyal duyarlılık projesi olarak Beykoz Kent Konseyimiz, Beykoz İlçe Sağlık Müdürlüğü ve Kızılay İşbirliği ile bir kan bağışı organizasyonu düzenledik. Gün boyu devam edecek bu organizasyonumuz. İnşallah toplumun her kesimine ulaşıp Beykoz'un duyarlı vatandaşlarının bugün çok ciddi bir sayıda bağış yakalayacağını düşünüyorum. Sabahtan öğlene kadar olan verilerimiz 210 kişiye hayat verebileceğimiz yönünde. 70 ünite kan bağışı oldu ki bunun akşam saatlerinde çok daha artmasını bekliyorum. Kan bağışını beklentimiz insanlara önemini vurgulamak. Çünkü bir ilaç olarak üretilemiyor, doku olarak üretilemiyor. Bağışçılar dışında hiçbir yerden almanız mümkün değil bu kanı. Kanın insanların vücuduna sağlık getirdiğini kan vermenin vatandaşlarımıza anlatmamız ve korkulacak bir şey olmadığını da göstermemiz lazım. Kafalarındaki en büyük endişeler kimler bağışçı olabilir? Bu konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Gerek broşürlerimizle, gerek yazılarımızla. Kan verdiğiniz zaman vücut kendini yeniliyor. Dolayısıyla birdenbire bütün hücreler yeniden üretime geçiyor. Genç hücreler ortalığa çıkıyor ve vücudunuz eskisinden daha dinç hale geliyor. Kan yağ oranlarında azalma, kalp krizi oranında azalma ve yaşadığınız stres, baş ağrısı gibi belirtilerin azalmasına neden oluyor. Zararları konusunda herhangi bir şey yok. Zaten uygun vericiyseniz herhangi bir zararı bulunmamakta. Bizler sürekli verici olmaya davet ediyoruz. Yılda 3 veya 4 kez kan verilebilir. 10 ünite yılda kan bağışlayanlara bronz madalya, 25 ünite bağışlayanlara gümüş madalya ve 35 ünite bağışlayanlara da altın madalya veriyoruz. Bunlar tabii ki manevi, hatırlatıcı şeyler. Yani hayat kurtarmanın bir karşılığı yoktur, bir bedeli yoktur. Biz sadece teşekkür etmek amaçlı olarak bunları yapıyoruz.